Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dilek ile resim yapıyoruz. Dilek'in pastel boya resmi. Merhaba de bakalım.
Merhaba.
<laughs> Sen de merhaba de.
Merhaba.
Ne çiziyorsun?
Şunları çiziyorum gördüğünüz gibi.
Aa, birkaç tane daha kelebek çiz.
Tamam, pastel boyayla çiziyorum.
Çok güzel olur. Dilek'cim sen ne çiziyorsun?
Başka
Pastel boya. Pastel boyaları iki tane. Yok, anlamadım. Şimdi arkadaşlar size bir deney yapıyoruz.
Bak güzel.
Bunu alıyoruz. Aa Dilek'cim, ah. Dilek o senin mi?
Benim.
Bu kimin? Bu kimin Dilek'cim?
Benim.
Hayır, bu ablanın mı senin mi?
Ablanın.
Bakın ablamın diyorlar bir de.
Evet.
Ablamın. <laughs> Benim diye heyecanlanıyor bazenleri de. Hadi bakalım.
Böyle oluyor.
Çok güzel çiziyorsunuz. Aferin size.
Bak yaptım.
Kelebek mi çizdin? Resmini bize gösterir misin?
Der.
Ters gösterme ha? Tamam. Sen de göster bize resmini.
Şöyle göstereyim ben.
Evet bakın. <laughs> Yani küçük olduğu için daha çizgiler yuvarlaklar. Yuvarlak yap bakalım. Yuvarlak yap. Yuvarlak yapamıyor. Böyle yapıyor. Gördüğünüz gibi. Arifeciğim. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bir de görüşürüz demeden önce biliyorsunuz ki bu videoyu şunun için çektim. Dilek'in boyamayı çok sevdiği ve size de göstermek istedim. Hadi bakalım görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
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 Bay bay.
Bye bye.